Ömer Asım'ın presentation'ı var. Sunumunu izlemeye gidiyoruz okula. Mustafa Zahit'i okuldan aldık. Bakalım. Heyecanlı mıyız Aysun Hanım?
Evet. Bir
Ömer Asım'ın okulu da burası. Şimdi gireceğiz bakalım. Nasıl? Bir şey diyordun hayatım.
İyi bir şey olarak parent neydi? Ebeveyn ne demekti?
Parent.
Parent olarak okuldayız. <laughs> Çoluk çocuk.
Mustafa Zahit. Merak ediyor musun abin nasıl sunum yapacak?
Hayır ama şu an yansımamı ilgili.
Evet, Mustafa Zahit kendi havasında. Şimdi bakacağız. Ömer Asım'ın hazırladığı kısım burası. Hah, o da geldi.
Bir de Türkiye.
Burayı sen mi hazırladın? Aa,
Bana bir şeyler sorarsa orada duracağım. Ondan sonra gezeceğiz.
Filistin var.
Evet, Filistin var.
Ukrayna, Araplar. Böyle bir
Arkada Filistin bayrağı var.
kültür etkinliği.
Bu Filistin.
Tamam. Ömer Asım burada sunum yapacak. Veliler gelmişler. Farklı ülkelerden. Şabili. O da peçete koymuşlar babacığım. Ha, kürdan. Belki yiyecek bir şey verirler. Bak Portekiz.
Aa, Ronaldo. Çin var.
Evet, Kurdish language ve kültürünü. And Persian, Mandarin, Sinhala.
Aa baba bak, bu normal çizimi adam iyi çizmiş.
Evet, güzel çizmiş. Bak Punjabi.
Aa, burada
Biraz daha kültür etkinliği şeklinde. Evet, Nepal. Mustafa Zahit şimdi Somali bölgesinin yemeğini test edecek. Hadi al bakalım. Can I have one piece de. Gel beraber alalım.
This is for bird.
Al bakalım.
It's really sweet.
Nice.
Is it homemade? Is it homemade?
Yeah.
Ah.
Homemade. You make it? Yeah.
Mustafa Zahit bizim keçi ayağına benziyor, değil mi?
Zaten öyle üstüne bir şey serpmişler, satıyor.
Evet. Bak orada tatlı da var. Bizim lokmalara benziyor.
Gel bakalım. Thank you.
İyi mi?
Hı. Somali'nin Trakya kültüründe keçi ayağı denilen hamur kızartmasından yedik.
Ya Ömer Asım diyor ki bildiğim bizim keçi ayağını getirmişler.
Evet.
<laughs> Bizim lokmaya da diyor üzerine coconut koymuşlar. Olmuş onların <laughs> yemeği.
Ortak kültür demek. Beğendin mi Mustafa Zahid? Hello.
Hello.
Could you tell us something about the Turkish and Turkey?
Turkey.
Yes. Is it your country?
Yeah.
Yeah. What do you want to say?
Nothing, just read it.
No, please. You need to tell us. Be careful. Be careful, please.
Oh my.
Yes.
Selam, nasılsın? Selam, iyiyim. Sen nasılsın?
We are listening you.
Yeah.
Yes. We wonder everything about Turkish.
These are the food.
Yeah, what type of food you have?
Meat.
Yeah.
Yeah.
Anything else?
And I just wrote these.
History. Oh, cool. And food. What type of food? That one.
I didn't have time for thingy. I wanted to do a slideshow.
Oh, this is kuru fasulye. I know the kuru fasulye. It's very delicious food. Adam çok yoğun ya. Evet, Telugu and Romania. Is there any words in Turkish? Could you share with us?
Selam, nasılsın?
What?
Hi, how are you?
Oh, cool. Cool. Bak müşteri geldi Ömer Asım. Anlat. Teyzem de Ukrayna'yı merak etti ya. Türkiye'den çocuk var burada.
Bu da öğretmen.
O kıyafet. Etkinlik sona erdi. Biraz sakin bir etkinlikti. Ömer Asım Türkçe anlatımlar yaptı.
Hoca dedi alabilirsin. Ben de aldım.
Güzel. Mustafa Zahit. Tabii Ömer Asım'ın da ilkti bu, değil mi? Geçen sene yoktu.
Vardı.
Var mıydı?
Vardı ama ben yapmamıştım. Çünkü iyi bir İngilizce bilmem gerekiyordu.
Ha. Evet, şimdi hazırlandı ama bu sefer de biz biraz hazırlıksız yakalandık.
A3 mü B mi?
Türk mutfağını sere serpe coşkusunu veremedik. Çünkü yemek getirileceğini bilmiyorduk yani.
Turkish parentlere yakışmadı.
Benim bir tepsi baklava açasım geldi ama bu sefer de baklavada ceviz ve fıstık olduğu için
Evet. Ben de en çok sevdiğim yemek tabii ki sarma. Sarma yapasım geldi.
ya baklava getiremiyoruz. Benim cümlemi niye bitirtmiyorsun Aysun? Ben açacaktım baklavayı yani. Evet, Aysun da sarma yapacaktı ama her şey için artık çok geç. Seneye bu okulun önünü şey yapacağız, zıngırdatacağız Türk yemekleriyle. Yapacak bir şey yok.
Bakın şimdi.
Evet, Mustafa Zahit de sakatlanmak için elinden geleni yapıyor. Yapma çocuğum, hadi gidelim.
Gördünüz
Şimdi eve doğru devam ki. Bugün böyle her ülkeden öğrenciler olabildiği kadar gelip kendi kültürlerini tanıtacak şeyler.
mü? MG.
Bir de polislerin böreği vardı. Güzeldi değil mi o?
Evet, o çok iyiydi. Soğanlı gibi duruyordu, sonra patatesli ve bir şeyle olduğunu.
Üstü soğan sosluydu.
Mushroom muydu?
İçi mushroom ve patatesliydi. Güzeldi. Cuma günü için Ömer Asım'ı okula göndermeyeceğiz. Bayram olduğu için. Burada bayram günleri tabii resmi tatil olmuyor.
Oley oley oley.
Ama her medeniyetin kendi bayramı için birinci gününde okuldan izin alabiliyoruz.
Abi beni çek. Bugünü saymazsak
Biz de
2 gün sonra şey bayram.
evet, biz de bayrama camiye namaza gideceğiz inşallah. Sonra da bir takım eğlenceler. Kurban kesemiyoruz maalesef İngiltere'de. Çünkü yasak. Böyle daha öğrenmeleri lazım İngilizlerin bu tür şeyleri.
Aga.
Marketten et almak serbest ama endüstriyel süreçlerden geçtiyse hayvanı gidip bir yerde kesmek ya da kesim için uygun alan yok yani.
Ha,
Canlı hayvan satışı da yok zaten.
sadece normal hayvanı Afrika'ya gönderip oradaki bir vakfın kesmesini sağlayabiliyorsun.
Evet, o var işte.
Kendin kesemiyorsun.
Paket, endüstriyel bir kurban süreci. Şimdi de Mustafa Zahit'in okuluna geldik. Cuma günü gelemeyeceğini söyleyeceğiz. Sen ne diyorsun oğlum? Hey. Evet. Hadi sen söyle bakalım bunu da.
Ah, tamam.
O güzel İngilizcenle git.
Akıcı İngilizcem.
Evet.
Şakır şakır şakıyacağım şimdi.
Hadi bakalım.
Ömer Asım, etkinliğe diğer dillerden neden katılım yoktu biz geldiğimizde?
Aslında vardı çünkü gün boyu iki kere oraya gidiyorsun. 1.30'da biz açıyoruz. Ondan sonra herkes geliyor.
He.
Sonra tekrar geliyorlar.
Yani biz veliler olarak okul sonu kapanış anına denk geldik.
Evet.
Gün içerisinde kalabalıktı bayağı, öyle mi? Sen neler anlattın peki? Bize bir örnek.
Yemek, para.
Tam İngilizce anlat bakalım. Anlatabilecek misin?
Neyi?
Anlattığın şeyleri. <laughs> Bak şimdi.
Hiçbirini hatırlamıyorum. Orada kağıtta birkaç şeyi önceden planlamıştım. Ondan bakıp yapıyordum zaten.
Sen mi hazırladın onları?
Hı hı.
Güzel.
Hepsini değil.
Bir öğretmenin de yardım etmiştir. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Bunlar da terraced house'lar. İngiltere'nin terraced house yapısı. Şöyle şu bir ev, şu yanındaki sarı mesela bir ev, diğer parçası diğer ev. Böyle böyle parçalı şekilde bitişik nizam. Altlı üstlü tek bir haneye ait terraced house evler. Burada da bu mesela bu terraced house değil. Şöyle.
Bu de
Bunlar detached mıydı? Semi detached house'lar. Yani ikisi farklı ev ama ortadan birleşik bir nizama sahipler. Ama yan taraflarında kendi bahçeleri var arkaya doğru. Küçük küçük.
Yo, bunun sadece şu kadar bahçesi.
Arkada da var babacığım.
O tarafta kapısız bir
Böyle bir film seti gibi sokaklara sahip Leicester'ımızın yolları.
insanı.
Evet. Şimdi devam.